Merhaba arkadaşlar, merhaba öğretmenim. Tüm dünyanın ortak sorunu olan çevre kirliliği. Çevre kirliliği son yıllarda dünyanın ortak bir sorunu hale geldi. Çevre kirliliğinin boyutu ise geçtiğimiz her gün hızla artış gösteriyor. Bu artış üzerinde birçok neden etkili olmaktadır. Hızla artan nüfus Nüfus ile insanların çevreye verdiği zararın boyutu her gün geçen artmaktadır. Plastik atıklar, kişisel bakımında kullandığımız deodorantlar, uçak ve arabalardan çıkan gazlar, küçük plastik poşetlere kadar birçok şey çevre kirliliği oluşturmaktadır. Çevre kirliliği önlemek ve daha temiz bir yaşamın temellerini oluşturmak için bizlere büyük görev düşmektedir. Her birey çevreyi kirletmemek adına bir girişimde bulunmalı ve bazı davranışları değiştirmelidir. Çevre kirliliği nedenleri: bacalardan çıkan duman ve gazlar, taşıtların çıkardığı gazlar, bilinçsizce kullanılan sprey ve parfümler. Sonuçları: insanların solunum ve boşaltım organları zarar görür, bitkilerin gelişimi durur, kururlar, hayvanlar olumsuz etkilenir. Çözümü: doğal gaz gibi dumanı az yakıtlar kullanmak, taşıtlardan kurşunsuz benzin kullanmak, fabrikaları şehir dışına yapmak. Bu dünya bizim, kirletmeyelim. Çevre, yaşanabilir bir dünya için, ağaçların kesilmemesi için, suların kirlenmemesi için, sen, ben, hepimiz için, temiz tutalım dünya için. Atma çöpü çevreye, akıtma suyu boş yere, yakma ışığı lüzumsuz yere, sen, ben, hepimiz için, temiz tutalım dünya için. Çevre gelecektir, temiz bir gelecek için çöplerini çöpe at. İstiyorsan yaşamayı, korumalısın doğayı. Dünyamız çöp olmasın, temiz tut, kirletme koru, çevremizi temiz tutalım. Temiz insan, temiz çevre. Çevremizi temiz tutalım, dünyamızı sahip çıkalım. Temiz bir çevre için el ele. Bugünün emaneti yarının mirası. Temizlik saygı işidir, başaran çağdaş kişidir. Yarının doğası bugünden yaratılır. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.